Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel değişik bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ben zürafamı geçmiştim zaten. Şimdi şöyle ipimizi sabitlemekle başlayacağız. İpimi sabitledim ve başlıyorum. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine geçiyorum. Daha sonra buraya şöyle bir tane pırpır yapıyoruz. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve hemen yanındakine geçip zürafa yapıyoruz. Yanındaki zürafaya geçerek zürafa yapıyorum. Şöyle bakın, iki tane zürafamı oluşturdum. Üçüncüyü de yaptım. Üçüncü zürafamın içine geçiyorum tekrar. Şöyle ip iğnemin üzerinde ve şuraya bağlıyorum. İpimizi buraya bağladık. Daha sonra bu uç kısma şöyle iki tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Burayı bu şekilde kapatmış olduk. Yine aynı yere şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen şunu hatırlatayım. Bu modelimizin alt kısmı bu şekilde. Yani sıralı gidiyor modelimin alt kısmı. Eğer bu modeli yaparken şuradaki pırpırı unutursanız model ilerlemez. İlerlemesi için buradaki pırpıra ihtiyacımız var. Hemen devam ediyorum. Yine 3 tane pırpır zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamın içine geçiyorum. Daha sonra yine iğnemin üstünde buradaki pırpırıma bağlıyorum bu kısmı. Şöyle burayı birbirine bağladık.
Şimdi buraya da şöyle buradakini hem küçük yapıyoruz hem de bir tane yapıyoruz. Şöyle küçük bir tane pırpır yaptım. Tekrar şuraya iniyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Yine devam edebilmek için buraya bir tane daha pırpır yapacağım. Şöyle pırpırımı oluşturdum. Tekrar zürafa yapıyorum. Yine 3 tane pırpır yaptık. Şimdi 3. pırpırıma dönüyorum. Evet, 3. pırpırımın içine geçtim. İp yine iğnemin üstünde şuraya bağlıyoruz. Bakın bu şekilde birbirine bağladım tekrardan. Yine şöyle iki tane pırpır yapacağım buraya. Bakın yine iki tane pırpırımı oluşturdum. Şöyle aşağı iniyorum. Aşağıya indim. Yine şuraya şöyle bir tane büyükçe pırpırımı yaptım. Modelimizin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir tane tek pırpır yapacağız. Bir tane çift pırpır yapacağız. Ben şimdi şöyle birkaç tane yapayım, anlaşılır olsun. Daha sonra modelimizin üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Evet, modelimin alt kısmını şöyle birazcık yaptım. Şimdi devam ediyoruz. İpimi şuradaki pırpırıma sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. İpimi kesiyorum. Şöyle iki tane pırpır yapıyorum, pardon, zürafa yapıyorum buraya. Bakın bu şekilde iki tane zürafamı oluşturdum. Geriye dönüyorum.
Şöyle ipimi iyice sıktım ve buraya arttırma yapacağım kenar kısımdan. Şöyle küçükçe bir tane zürafa yaptım. Tekrar yanındakine geçiyorum. Şöyle biraz daha küçülteyim. 2 oldu bu. Şimdi yine geçmiş olduğum zürafamın içine bir tane daha arttırma yapıyorum. Dediğim gibi kenar kısımlardan arttırma yapıyoruz. 3 oldu arttırmamız. Pardon, zürafalarım 3 tane oldu. Yani bir sağdan bir soldan arttırıyorum diyelim. Şöyle geçiyorum yine başa. Yine buradan da arttırma yapıyorum. Şöyle zürafamı yaptım. 2 oldu. 3 oldu. Bir tane daha arttırıyorum şuradan. Evet, zürafa sayım 4 oldu. Yalnız buradaki çok ince oldu. Ben bunu açıp geliyorum. Evet, şöyle zürafa sayım 6 tane olana kadar aynı işlemi yaptım. Şimdi yine şöyle baş tarafa geçiyorum. Şöyle ipimizi düzeltip sıkıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi artık arttırma yapmayacağım. Şu kenardan şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Dediğim gibi arttırma yapmıyorum. Pırpır yaptım aynı yere şimdi. Daha sonra böyle zürafa yaparak karşıya doğru gideceğim. Devam ediyorum. Yine şuraya geçip zürafa yapıyoruz. Zürafa sayım 5'e düştü. Tekrar geriye dönüyorum. Yani şuraya geçiyorum. Buradaki ipi düzeltiyoruz ve sıkıştırıyorum. Tekrar devam ediyorum. Yine buraya geçmiş olduğum zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar zürafa yapıyorum.
Ve 4. Zürafa sayım 4'e düştü. Şöyle kenara çekip düzelttik burayı. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. İpimizi düzeltiyoruz. Yine buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Kenardan pırpır yaparak şöyle zürafa sayım 1'e düşene kadar devam edeceğim. Ben zürafa sayım 1'e düşüreyim. Daha sonra geliyorum. Zürafa sayım 1'e düştü. Bakın şu şekilde oldu. Şimdi ne yapacağımı göstereyim size. Yine buraya da, yani ucuna da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Şimdi ekran gitti. Tamam, düzeldi. Şimdi devam ediyorum. Bakın şuradaki pırpırıma, pardon zürafama geçerek yine bu kısımdan da zürafa yaparak, pardon pırpır yaparak aşağıya doğru iniyoruz. Bakın bu şekilde. Hemen bir alttaki zürafaya geçiyorum ve pırpır yapıyorum tekrar. Bu şekilde de bu kısmı tamamlayacağım. Burayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle ikisini de tamamladım. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. Yapraklarımızın içine damar yapacağız. Bunu da beyaz iple yapacağım. Hatta şöyle koyu renkte göstereceğim size ki daha rahat görebilirsiniz diye. Şimdi önce ipimi sabitlemekle başlayacağım. Modeli ters çevirdim. Şöyle birinci sırada iki tane zürafamız vardı. Onda yapmıyoruz. Şöyle ikinci sıramızdaki şuradan bakın. İkinci sıramızda 3 tane zürafa vardı. Ortadakine sabitledik. Şöyle buradan üste alacağım ipimi. Göremiyorum buradan arkadaşlar. Ben ipi üste alayım, orayı size göstereyim. Bakın şöyle göstereyim size. İkinci sırada dediğim gibi 3 tane zürafamız vardı. Ortadakinden ipi yukarı üste çıkardık şu şekilde. Şimdi devam edeceğim. Evet, şuradan başlıyorum damarlarımı yapmaya artık. Bakın. Buradan damarı yaptım ilkini. Tekrar aynı zürafanın içinden çıkacağım. Birinciyi yaptık. Şöyle ikinciye geçiyorum.
Şöyle göstereyim size. Yine buradaki zürafadan iğnemi çıkarıyorum yukarıya. Tekrar şöyle üçüncü zürafama şöyle yapalım. 3 oldu. Yine buradaki zürafadan aynı yerden çıkardım ipimi. Sırayı şaşırmayalım şuradan. Yine şöyle dip kısımdan çıkacağım. Bakın bu şekilde şu ipimi de şuradan bir keseyim. Daha sonra buradan aşağı ineceğim. Şimdi bakın şunun karşısına şuradan buradan dediğim gibi göremiyorum. Ben yerini bir ayarlayayım, göstereyim size. Evet arkadaşlar, bakın şu kısımdan tekrardan şimdi tekrar aşağıya doğru iniyoruz. Yani şu şekilde. Önce yukarıya doğru çıktık. Şimdi iplerimiz aşağı doğru inecek. Ben şimdi yukarıya doğru çıktım. Aşağıya doğru ineceğim. Bu kısmını yapıp daha sonra son halini göstereyim size. Evet arkadaşlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde gördüğünüz gibi. Eğer derseniz ki bu şekilde sıkı oldu. Şu araya iki tane ikili pırpır koyduk ya, bunun aynısından bir tane daha koyup, yani arasına bundan iki tane koyup modeli koyabilirsiniz. O şekilde bence daha da güzel olur. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.